Piyasaya sürmüş oluyorsunuz. Yani kimyasaldan uzak, daha doğal.
Ama ilk önce tenekeyi katmayın. Bu biliyorsunuz meyve ağaçlarında özellikle güneş stresinden korunmak amacıyla yapılıyor. Güneş gören yerlere atmanız gerekiyor. Gölge yerlere atmayın. Güneş gören yerlere atın ki özellikle de akşam üzeri yapın. Sabahleyin yapmayın.
altmış altı inci. Ben bunu elli kiloluk zannediyorum. Altı indiriyorum.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Palette kaç şey var?
Şeyden çıkıyor, yerden çıkıyor.
Kaolin diye.
Paleti bitirdiğimiz yer oluyor.
Siz e,
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak bugün Alanya'da iki yüz üreticiye on ton kaolin kili dağıtıyoruz. Kaolin kili sıcak havalarda bitkinin strese girmesini engelleyerek su kaybını, zararlı mücadelesi ve dolaylı yoldan da verim etkilemektedir. Çiftçilerimize bu destekle hem biyotik mücadeleye aşılıyoruz hem de kimyasal mücadelenin önüne geçiyoruz. Verim kaybını önlüyoruz. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak çevreyi, insan sağlığı ve toprağı koruyoruz.
Şu anda Büyükşehir Belediyesi'nin e, çiftçilerimize destek amaçlı vermiş olduğu kaolin kilin gerçekten e, tarım açısından çok büyük faydası var. Benim kendimin de var avokado bahçesi. E, kimyasallara göre bu e, çok daha verimli. E, ağaçlarımızı güneş ışığından, zararlı ışıklardan koruyor, meyvelerimizi koruyor. E, toprağımıza kimyasalın değmesine engel oluyor ve daha verimli olmasını sağlıyor. Hani her zaman keşke bu şekilde e, kimyasal içerikli olmayan ilaçlar kullanabilsek.
Çiftçiyiz Alanya'da. Ee, daha önce bu kaolin kilini avokado bahçemizde kullandık, memnun olduk. Şu anda Büyükşehir'in bunu desteklemesini takdir ediyoruz. Tabii ki doğal olarak doğal olması ve doğal ürün kullanılması her zaman desteklenmeli. Yani kimyasalın bitkiye ve yani toprağa zarar verdiğini biliyorum. O yüzden de doğal ürünlerin desteklenmesi, özellikle belediyenin böyle bir şey öncelik etmesi çok güzel bence çiftçi olarak.